Evet, fazla ara vermeden hemen ne demiştik? Yay burcuna. Dünyanın en eğlenceli burcu bence. Yükselen yay olarak söylüyorum. <laughs> En eğlenceli, bazen en patavatsız. Yani aklına geleni ilk söyleyenlerden. Ee, birazcık işte o dilinin ayarı oluverse tadından yenmeyecek. <laughs> Dilinin ayarı azıcık olursa tadından yenmeyecek bir burç bence. Yay burcu. Eğlenceli, atak. Yani bunu e, kendi yükselenim yay olduğu için söylemiyorum. Etrafımdaki bildiğim, tanıdığım, vakti zamanında tanımış olduğum yaylardan bahsediyorum. Gezgin, eğlenmeyi seven. Yani bence öyle güzel bir burç yay. <laughs> Ay, kendimi övüyormuşum gibi hissettim ya. <laughs> Evet, dediğimiz gibi Şubat iki bin yirmi iki Yay burcunun ana gündem konusu nedir? Bir bakalım. Lütfen ee, dediğim üzere yükselen ay ve güneş burçlarınızı kombine ederek izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Size farklı bir bakış açısı, bir farklı bir e, ne derler onu? Bakmadığınız yönden bakmanızı sağlayabilir. Belki eksik kaldığınızda burada ne demek istedi ya dediğiniz bir durum olursa o diğer videodan e, tamamlayabilirsiniz gibi geliyor bana. Bu şekilde kombine edebilirsiniz yani. Şu. Şurada bir şey göz kırptı gibi geldi bana ya. Şunun ikisini alacağım. Hmm. Akabinde Yay burcunun Şubat iki bin yirmi iki ana gündeminde, ana gündemiyle birlikte gelişebilecek, Şubat ayı sonuna kadar gelişebilecek süreç nedir diye, olaylar nedir ya da süreçte yaşanacak olaylar nedir? Ona bir bakalım diyorum arkadaşlar. Hmm, yirmi üç kırk altı. Oh. Güçleneceğiniz bir süreç var demek ki arkadaşlar. Gücünüzü, kendinizi, ışığınızı parlatacağınız bir süreç var demek ki. Hadi bakalım. Bana öyle ayırmak geldi içimden. O bize başka bir yani ek kart gibi olsun. Ek bir nasihat gibi olsun dedim. Süreçle alakalı.
Hmm. Dur. Şimdi. Şu iki kart, evet. Şu, şu, şu. Bir dakika. Gel buraya. Evet. Şimdi. Ve ne diyoruz? Rumilerimiz bize neye öğütlüyor, neyi nasihat ediyor? Yay burcu ile ilgili Şubat iki bin yirmi iki gündemi de gündemiyle birlikte akabinde gelişebilecekler olay, gelişebilecek olaylar neticesinde, tekerleme gibi konuşuyorum değil mi? Olaylar neticesinde Rumi bize ne nasihat ediyor ve neye dikkat çekmemizi sağlıyor diyelim. Ops. Neymiş bu? Çevrildi. Bir kutlama var. Hadi bakalım. Yay burcundayız. Yani dokuzuncu burçtayız. Gezgin burç. dokuzuncu ev. Konularımız neydi? İleriki, ileri düzey eğitim hayatımız, seyahatlerimiz, masterlarımız, toprak uşağı. Bu ters çevrildi. Bir de biz seçelim istiyorum. Neyse, şunun ikisini istedim. Hadi bakalım. Ana gündem konunuz neymiş arkadaşlar? Allah Allah. Ben bu kartları seçmedim mi ya? Hayal Dolunay Boğa'da. Ha, biraz önce başkaydı değil mi? Hayallerinizin uygulanabilir bir plana ihtiyacı var. Biraz önceki Akrep Burcu'nun kartıyla karıştırdım. Hayallerinizin uygulanabilir bir plana ihtiyacı var. Planlı ve programlı olmanız olacağınız ve akabinde Kupa Prensi kendinize iki arada derede kaldığınız bir mevzuyla alakalı bir şans yarattığınız, eyleme geçme e, sürecinde olduğunuz bir ay sizi bekliyor arkadaşlar anladığım kadarıyla. Ana gündem konunuz kendiniz için yaratmak istediğiniz bir şans, bir nasip var. Ee, para prensi bir nasipten bahseder. Bu işte olabilir dediğim gibi.
Kendinizi güçlü hissedeceğiniz bir mevzuyla alakalı şans yaratmak istediğiniz bir durum var. Bununla yaşadığı, bu, bu ikilemde kaldığınız bu süreçle alakalı acaba sanki işte bu nasibi yaratmaya çalışsam başarılı olabilir miyim, olamaz mıyım, işte güçlenebilir miyim, güçlenemez miyim, İstediğim kadar dediğiniz süreçle alakalı hayallerinizin uygulanabilir bir plana ihtiyacı var dediğiniz bir süreçtesiniz anladığım kadarıyla. Plan program dahilinde hareket edeceğiniz bir süreç var bu durumla alakalı. Kararsız kaldığınız ve ama kendi nasibiniz olduğuna inandığınız, kendinizi o nasiple birlikte güçlü kuvvetli hissedeceğiniz bir süreçle alakalı planlar ve programlar kurduğunuz bir ay sizi bekliyor. Kendi kartı da geldi buraya. Her ne varsa yıkın arkadaşlar. Ne varsa zihninizde, kalbinizde, yüreğinizde, önünüzde ne varsa yıkın. Engel olarak size engel teşkil edebilecek ne varsa yıkın. Çünkü yıktığınız takdirde zafer ve bütün olasılıklarla birlikte şans sizin elinizde olacak. Eğer ki dediğim üzere belki işinizi değiştirmek olabilir. İlişkinizle alakalı kalp kırmak durumunda kalabilirsiniz. Yok saymak durumunda kalabilirsiniz. Birilerinin başından aşağı kaynar sular dökmek durumunda kalabilirsiniz. Ama bundan imtina etmeyin. Çünkü yapacağınız belki şu an için kötü gibi gözüken ama daha sonrasında sizi feraha ulaştıracak bir olayın başlangıcı arkadaşlar bu. Doğum gibi düşünün. Doğum nasıl acılı, sancılı, çok kötü bir durum gibi ama yeni bir can dünyaya getiriyorsunuz. Yeni bir güzellik dünyaya getiriyorsunuz. Hayatınızın şu an doğumundasınız arkadaşlar. Yay burcu arkadaşları. Güçleneceğiniz, kendi nasibinizi yeniden elinize alacağınız ve bu ikilemden sıyrılarak planlar oluşturacağınız bir Yeniden yıkım, yeniden doğum süreci içerisindesiniz ama bundan lütfen korkmayın. Çünkü zafer sizinle. Bunun neticesinde hayatınıza bambaşka kapılar, bambaşka olasılıklar, bakar mısınız? Yeşermesine vesile olacak arkadaşlar sizin hayatınızda. Ve şans, bereket, bana göre bolluk sizinle birlikte. Burada diyor ki dinarların içi olanı, neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğuna sevin. Ve kupaların süvarisi. Bana gelsin iyilik kalıcıdır, beni sevindirir tüm varlığıyla. Yani belki de uzun süredir bu adımı atmadığınız için, bu nasibinizin peşinizden koşmadığınız için, kendinizi sürekli zihin engeliyle veyahut başkalarının başka kar, başkalarının karga gibi konuşmalarıyla meş, zihninizi meşgul ettiğiniz için yıkılıp dökülüp giderse, işte işimi yıkarsam, iş değiştirirsem, işte bu kadınla kavga edersem ayrılırsam ondan, bu adamla kavga edersem ayrılırsam ondan, hayatım yerle yeksan mı olur, ne olur ne kalır diye korkup imtina ettiniz ve karar almaktan çekindiğiniz noktalarda artık planlı programlı hayallerinizin uygulanabilir bir plana ihtiyacı var dediğinde planlı ve programlı bir şekilde hareket ettiğiniz takdirde diyor ki neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğuna sevin. O zaman işte zafer, bütün olasılıklar, bütün kapılar, bütün şanslar seninle birlikte olacak. Bana gelsin iyilik kalıcıdır, beni sevindirir tüm varlığıyla. Ve toprak uşağı. Al aynısı işte bak. Dinarların içi olanı toprak uşağı. Finansal konularda iyi haberler, daha zorlu bir şey yapma isteği. Evet, zorlu bir şey yapacaksınız belki de. Yeni bir çalışma alanı. Bunlar ne diyor? Bak. Başak'tan sonra yay. Yay benim sevgilim oldu. <laughs> Yay benim sevgilim oldu. Bugün yay benim sevgilim oldu. Ben de ay ne ayran gönüllüyüm. Bir Başak diyorum, bir yay diyorum. Yay bugün benim sevgilim oldu. Karar almaktır değil mi arkadaşlar? Sevgililer kartı. Yakın ilişkiler kararlarını dikkatli tart. İyi sağlık, bakın hayallerinize uygulanabilir bir plana ihtiyacı var. Bir karara ve bir plana, programa ihtiyacınız var. Ve bu planını programın neticesinde güneş kartı ve yıldızlarla birlikte <laughs> Allah'ım ya, nutkum tutuldu ya. Bakar mısınız? Allah'ın alametli, alametleriyle birlikte dönmekteyim. Hayatınızda dengeye geleceksiniz arkadaşlar. Mutlu sonuç, başarıya yol açacak yeni parlak fikirler, kendine güven, kendine güven. Adım atmaktan imtina etme ama ve ama bir plan ve program dahilinde hareket edeceksin. O zaman nasibin seninle gelecek. O zaman güçleneceksin. Belki kalp kıracaksın ama anlık, şu anlık. Belki bir şeyleri yıkmak, dökmek, geride bırakmak durumunda kalacaksın. Ama bunu yaptıktan sonra nasibini eline alıp olasılıklarını zenginleştirip fazlalaştırılıp daha büyük nimetlerle, daha büyük bir şansla yoluna devam edeceksin. Ve karar kartıdır sevgililer kartı. Bunu sevgililer, yani bu genel bir açılım olduğu için arkadaşlar şu an Yay burcuna binaen sadece ilişkiler bazında bir açılım yapmıyoruz. Tekrar ediyorum. Karar alman gerekiyor. Ve bu kararı dediğim üzere planlı ve programlı bir şekilde uygulamaya sokman ve bunu yaptığın takdirde de mutlu bir sonuç ve başarıya, başarı kartıdır aynı zamanda. Hiçbir sebep yok. Yolun açık olsun Yay burcu. Öpüyorum seni. <laughs> Ay kendim öpesim geldi. Yay burcu. Ay gerçekten ya. Vallahi çok güzel. Yani e, Koç'la süper bir açılış yaptık demiştim. Başak Burcu bence top demiştim ama Yay burcuna vuruldum. Dalgalandım da duruldum. Geldim en son sana vuruldum. <laughs> Allah'ım. Allah gönlünüze göre versin arkadaşlar. İnşallah hayırlısıyla bakalım. Sürçülisan ettiysem affola diyorum. Diğer videomuza geçe- geçerek, yani Oğlak Burcu'na geçmek için videomu sonlandırıyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.